Neyse. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gaming Yağız. Bugün sizlerle Minecraft'ta zombi olarak oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir zombiyim. Zombi gibi yanıyorum geceleri. Aa, niye yanmadım? Aa, gece olmuş çünkü. Zombi, zombi olarak hayatta o, kal, zombi olarak Minecraft oynayacağız. Umarım videoyu beğenir, beğenirsiniz. Ee, bu videolarında bu videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan aşağıdan like atıp kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hmm. Bu arada bu videoya güzel bir like sayısı gelirse şöyle bir video da çekeceğim. Ee, golem olarak bir gün geçireceğim. Evet, golem olarak bir gün geçireceğim. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar biz zombiyiz. Gördüğünüz gibi bakın zombiyim. Bu, nasıl zombiyim söyleyeyim. Bakın böyle bir mod indirdim. Morph modu. Öyle bir mod. On, bu modun tanıtımı da gelecek arkadaşlar. Ee, dur şuradan bir ineyim. Hop. Aha. Gece oldu ya, yanmıyoruz arkadaşlar. Ama biz zorlanmalıyız yani. Bir ha, yaratıklar bana saldırmıyor. Bakma bakma Enderman'e, ne olur ne olmaz. Bak bakmıyorum sana. Evet arkadaşlar. Ha, şurada bir yatak var, uyuyalım. Arkadaşlar yatış şeklimize bakın. Uçarak yatıyoruz. Ne sabah olmuş. Dışarı çıkayım da birazcık dolaşayım. Allah, sen zombisin, nasıl çıkacaksın ya? Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarı çıktığımızda yanıyoruz. Efsane. Yani çok böyle böyle yapmaları güzel olmuş. Gerçekçi olmuş mod. Şimdi nasıl ilerleyebiliriz? Bize bir tane şapka lazım. Bir tane kafa veya bal kabağı lazım. Abi nasıl yapacağız ki? Şimdi bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı. Umarım işe yarar yani. Morph modunda pek şey yapmadım. Yani kafama geçirince şey oluyor mu diye. Tamamdır. Buradan buraya geçebiliyoruz. Şimdi biz acıkacağız bir süre sonra. Acıktığımızda da ne yiyeceğiz? Ay, yanıyorum.
Acıktığımızda bunları da yeriz. Ben bir zombiyim. Aa, bir dakika. Bir şey merak ettim. Durun şuradan birazcık toprak alayım arkadaşlar. Köylere yaklaşsak köylüler bizden kaçar mı? Hani zombiyiz ya, ya da köylüleri öldürsek zombi köylü olurlar mı? Öyle e, e, deneyeceğiz zaten. Bütün gün zombiyiz. Hatta bütün video boyunca. Hadi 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 kırıl kırıl. Toprak hiç harcamayayım çünkü toprak benim için değerli. Evet, toprak benim için değerli oldu. Harika oldu evin yeni hali ya. Mükemmel oldu. Şimdi bir mecburen biraz yanacağım arkadaşlar. Ana yanıyorum. Arkadaşlar zombi olmak çok zor ya. Bir tane bal kabağı bulacağız. Şuralarda ben bal kabağı görmüştüm ya. Arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen. Evet arkadaşlar burada bir tane bal kabağı var. Bunu hemen alıyorum ben. İnşallah şey oluyordur ya. Oldu. Aha! Etkilenmiyoruz. Ama arkadaşlar kötü böyle bal kabağının şeyi gözüktüğü için bir kafa bulmayı tercih ederim. Neyse birazcık böyle dolaşacağız. Oğlum çok güzel oldu. Bakayım. Harikayım. Şimdi birazcık... Aa, köylünün yanına gidelim arkadaşlar. Yemeği alırız. Suyun altına batsam boğulmuş olur muyum? Tabii olmuyorum. Yani benim morph modum pek iyi değil. Ama güzel bir morph modu. Arkadaşlar size de öneriyorum. Şimdi bir köylü bulacağız da. Nerede bu köylüler ya? Allah Allah. Bal kabağından da önümü göremiyorum. Arkadaşlar bir tane kafa mı alsak ya? Hmm. Aman yanıyorum. Yanıyorum. Allah. Allah yandım. Arkadaşlar bir tane kafa alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldım. Zombi kafası aldım. Taktım. Baksanıza koca kafalı oldum. Aha. Yanmıyorum. Uhu, bilim insanı zombi oldum. Şimdi hemen şunları bir toplayalım. Köylü bulamadık ama şimdi daha rahat görebildiğimiz için buluruz herhalde ya. Vallahi buluruz gibi. Şimdi şuradan da yemek aldım bayağı. Hmm. Şimdi şunları giyeyim. Giyeyim diyorum, yiyeyim.
Harbiden köylüler nereye gitti ya? Yer yarıldı da içine girdiler sanki. Aa, köylü yok. Ana. Ben videoya girmeden önce burada bir sürü köylü vardı. Bir tane köylü spawnlayayım arkadaşlar. Acaba bizden kaçacak mı? Bakalım. Şimdi summon will villager. Oha kaçıyor. Yo lan. Kaçıyor mu? Sen kaçıyor mu? Seni öldürsem şimdi köylü zombiye dönüşün mü? Kaçma lan, kaçma lan. Kaçma, kaçma. Öldü. Golem bize saldırır mı? Evet, onu da deneyelim arkadaşlar. Summon Iron Altre Golem. Oh, oh. Ne yapıyor lan bu? Ben de insanım, ben de, ben de. Arkadaşlar bana saldırıyormuş. Güzel olmuş bu. Bu detaya, bu detaya öldüm. Ben bir zombiye dönüşüp geliyorum arkadaşlar. Öldürdü vallahi. Evet arkadaşlar dönüştüm ve manyak zombiler beni kovalıyor. Ana başlığı da takmadım arkadaşlar. Yani böyle daha güzel olur diye. Merhaba. Ben bir çıkayım. Ama arkadaşlar ya çok kötü. Ya yanıyorum. Hemen bir eve girmeliyim. Bir ev, bir ev. Ana manyak golem var orada. Manyak adam. Peşimden gelme. Peşimden gelme. Tamamdır. Geldim. Şuraya spawn point'imi çektim. Allah öldüm mü? Ya neden ikide bir de ölüyorum? Zombi olup geliyorum <laughs> ben yine abi. Evet arkadaşlar sonunda dönüşebildim. Tabii hala yanıyoruz. Vallahi gece olsa da şuradan bir geçelim. Bakın buraya yol yaptım. Şuraya geçmem lazım. Heh. Oldu. Buradan arkadaşlar tarlamızı Ana, ana. Ölüyordum. Gece olsa bile arkadaşlar rahatça geziniriz. İşte zombi olmanın zararları. Gece e, gece gezinebiliyorsunuz sadece. Tam bir Drakula'yım. Aha, Drakula'yım yani. <laughs> Drakula'yım. Drakula'yım. Drakula. <laughs> Şşş, golem orada. Şimdi ona saldırı yapacağım. Ama benim gücüm ona yetmez arkadaşlar, ne yapacağız? Oradaki boğulmuşa bakıyor. Hipnotize olmuş. Ona mı dönüşsem? Yok lan bu video... Aha şarjım bitiyor arkadaşlar. Harika. Şarjım bitiyor. Arkadaşlar o zaman golemi gidip golemi gidip öldürmeliyiz. O başka zombiler de var. Hey zombi kardeş, zombi kardeş. Ne oldu lan? Bak öyle konuşma. Konuşurum lan. Evet o sesleri ben çıkartıyorum. Nerede lan o golem? Noob golem. Noob golem. Noob golem. Noob golem. Noob golem misin lan? Noob golem. Öldürün. Dövün lan, siz benim adamımsınız. Ha, bu niye böyle mi vuruyordu bu? Neyse. Oo, öldürün öldürün öldürün. Lan sen bana mı vurdun? Herhalde. Aha. Sen şimdi bana vurmuştun az önce. Çık bak bak orada. Bak orada. Sen bana nasıl vurursun? Ben bir zombiyim. Bu beni öldürecek. Beni öldürecek. Ha sende ok var. Bende bir şey yok. Ne yapacağız? Onu da öldürmeliyiz. Aynı o golemi öldürdüğüm gibi. Bunda ne var? Aa insan olma totemim var. Nerede lan o iskeleton? Evet. Aa golem. Ne oldu lan? Ne oldu? Aha sudan çıkıyor. Sıkıntı büyük. Ne haber Ender kanka? Gözünün içine bakabilir miyim senin? Ho bakıyorum bir şey yapamıyorum. Ben de zombiyim tabi. Mantıklı. Ve bunlar da bana bir şey yapamıyor. Çünkü ben de bir zombiyim. Zombi hayır. Arkadaşlar. Online videolar da gelecek, haberiniz olsun. Hadi hadi. Aha. Ne lan? Love. Güzel güzel. Bu madende yaşayabiliriz. Aha maden buldum. Bu. Elmas bulmak istiyorum ben. Madende iyi dolaşabilirim. Madeni avucumun içi gibi biliyorum. Yalan söyledim. Bilmiyorum. Ya kardeşim ben nereden bileyim Minecraft'taki madeni ya? Bu madeni nereden bileyim ben? Ya söyleyin bana. Ben bu madeni nereden bileyim? Söyleyin. Arkadaşlar bu video biraz...
Hii. Ananı. Ölüyordum. Şerefsiz. Creeper. Kötü Creeper seni. Kötü Creeper. Hmm. Creeper'lara karşı bir kin oluştu içimde. Zombiler bir şey yapamıyor mu? Sadece vuruyor ve yanıyor mu? Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde Creeper'a falan dönüşürsek eğer Creeper'lar belki patlıyordur. Patlıyor mu lan sen? Aha. Patlıyormuş arkadaşlar, öğrendik. Olamaz, patladı. Ah, ah, Golem abi neredesin? Golem abi bana ilk yardım yap. Hayır, niye üstüme koşuyorsun? Hayır. Hayır. Ah. Hadi gel, suda kapışabilir misin sen? Ha? Aa, bu dakika. Bu suda nefes alabiliyordu. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Bu köyü terk ediyorum ben. Allah, yok edecekler bizi. Ama baskın yapacağım oğlum buraya. Ba- baskın yapacağım, baskın. Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. İşinizi bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve yanıyorum ve bay bay. Olamaz, yanıyorum. Kurtarın.